Ya Kur'an-ı Kerim mesela Furkan suresinin 52. ayetinde diyor ki فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ, peygamberimize hitap. Sakın ha kafirlere aldırış etme, itaat etme, boyun bükme ve cahidhum, onlarla cihadını şekillendir. Bihi, vahiy sayesinde.
Bununla, Kur'an'la.
Nasıl bir, evet bununla, bu vahiy ile. Çünkü bir önceki ayette Kur'an geçiyor. Bununla onlarla cihadını sürdür. Nasıl bir cihat? Cihaden kebira.
En büyük cihat.
Büyük cihadı bununla yap.
En büyük cihat. Büyük cihat.
Demek ki en büyük cihat Kur'an'ı anlatmakmış. Amacımız bu değil mi? Fakat gelin görün ki Müslümanlar, ümmet cihat deyince aklına başka bir şey geliyor. Onlara göre cihat böyle bir şiddet unsuru olarak eline bir öldürücü araç alarak silah şu bu adam eksiltme faaliyetine cihat diyor. Bizim algımız bu. Kur'an'a göre savaş ortamında bile olsa cihadın maksadı adam kazanmaktır. Adam eksiltmek değildir. Adamın küfrünü eksiltmektir, şirkini eksiltmektir, inkarını, nifakını eksiltmektir. O adam kazanılması gerekiyor. O adam kazanılacak adamdır. Peki nasıl kazanılacak? Onun kazanılmasının yolu, yöntemi vahiy ona sunulacak. Zaten cihat bir çaba ortaya koymak, var gücünü ortaya koymak demektir.
Mücadele.
Oradan hareketle şimdi bizim burada 30, yani Ramazan boyunca yapacağımız iş cihattır. Neyin cihadıdır? Kur'an'ı anlatma çabasıdır. Niye böyle yapıyoruz? Çünkü Furkan suresi 52. ayet, Nahl suresi 125. ayet, Enbiya suresi 45. ayet, Kaf suresi 45. ayet ve nihayet Zuhruf suresi 43-44. ayetler bize bu hakikati haykırarak söylememizi istiyor. Sebe suresi 50. ayette hidayeti Kur'an dışında aramamak durumunda olduğumuzu bize öğretiyor. Şimdi bunlar Kur'an'ın gerçekleri. Ya kardeşim, Kur'an'ın gerçekleri bunlar olup dururken ya biz şimdi nasıl bu gerçekleri gizleyeceğiz ya? Biz neye sarılacağız da diyeceğiz ki bak, veya neyi önceleyeceğiz de Kur'an'ı ikinci sıraya bırakacağız. Nasıl yapacağız bu işi ya?
Hocam bugün İslam dünyasının içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman aslında işte dediğiniz gibi Kur'an'ın ayetlerinden, öğütlerinden ciddi anlamda bir uzaklaşma söz konusu. Ve Kur'an'la bu mücadelenin yapılması neredeyse yok denecek durumda.
Daha kolay olan onların anlayışına göre diyelim, yani İslam iddiasıyla, Müslümanlık iddiasıyla baskıyla, zorbalıkla veya kılıçla bu cihadı veya silahla, topla, tüfekle bu cihadı gerçekleştirmek, ama onun ancak bir insanın baskıyla, zorbalıkla bedenini kontrol altına alabilirsiniz ama gönlüne hitap etmeniz mümkün değil.
Tabii.
İnsanın hem zihnine hem gönlüne hitap edecek yegane şey Allah'ın vahyiyle yapılan cihattır.
Aynen öyle. Bunun adına zaten Kur'an-ı Kerim fetih diyor. Fetih yürekler elde edilmişse söz konusudur.
Gerçekleşmiştir yani.
Evet, yoksa öyle toprakların alınması ona fetih denmiyor yani. Yürekler elde edilmişse, yürekleri almışsanız orası fethedilmiştir. Zaten toprağı fethetmekten kasıt insanı fethetmektir. İnsanı fethetmek demek, insanın yüreğini gerçeğe açmak demektir. Fetih açmak demektir. Onu gerçekle buluşturmak demektir ki o gerçeğin efendim bir tane adresi var. O da Allah'ın kitabıdır, Kur'an-ı Kerim'dir. O kitap üzerinden onun gerçeklerini kardeşlerimize aktarma üzerinden sözümüzü söylememizi şekillendirelim isterim.